İlgili şunu söyleyeyim. Geçen hafta Nwakaeme'nin pozisyonunda kırmızı kart göstermesi gerekiyordu. Belki darbe şiddetli görmedi. VAR'ın devreye girmesi gerekiyordu Abdülkadir Bitigen'in. Konuşmalarına geçti bilmiyorum. O pozisyona göre daha hafif bu pozisyon, bugünkü pozisyon, bak o pozisyon diye. Ama benim futbol ölçülerimde kırmızı kart. Çünkü şimdi illa kanadı diye değerlendirmemek lazım. İlla ki kasıt aramak lazım bazı pozisyonlar için.
Tabii istemeden de olabilir ama kartı gerektirir.
İstemeden de çok gördük ki oyuncunun ayağı da kırılabiliyor Allah korusun. Veyahut da görmüyor. Mesela görmüyor ya diyelim bak. Şöyle vurmaya çalışıyor diyelim. Orada bir oyuncunun affedersin kasıklarına geliyor. Karnına geliyor. Ne yapıyorsun? Kırmızı kart. Bu da bunlardan bir tanesi. Luyindama nizami bir şekilde kafayla gelirken oyuncu da görmüyor. Doğru. Masumane bir davranış. O da doğru ama ne yapayım? Yaralayıcı hareket olduğu için de kırmızı kartın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Açıkçası Zorbay Hoca da
Öbür pozisyonun etkisinde mi?
VAR'la konuşurken şunu mu konuşar? Ya ben bu darbeyi kasıt görmedim falan mı diye düşündü bilmiyorum ama her şeye rağmen kırmızı kart gösteren çok kritik iki hatadan bahsediyorum bakın. Nwakaeme ve bugünkü kırmızı karttan.
Babacar, evet.
Ama diyeceksin ki ya böyle siyah beyaz kadar hata yapan yalnız kötü hakem değil bu çocuk.
Evet.
Çapraz bağ falan kopmuştu. İzlediğim Zorbay Küçük. Bak iki tane diyeceksin ki sen deli misin kardeşim? Çok önemli hatalar yaptı e, hakem.
Bu hatayı yaptı.
Yeteneğine bakıyorum ben, tamam mı böyle? O, olur bundan. Olur diye düşünüyorum. Fakat atamanın doğru olduğu mu? Değil bence. Geçen hafta bu sıkıntı yaşayan, cezaya girmesi gereken bir hakemin atanması da doğru değil. Bu psikolojik altında gittiği zaman ki şimdiye kadar hakemler dinleniyorlar. Hakem de bu kez yani şöyle söyleyeyim. Yani kararlarını verirken biraz çekinerek verebilir. Kaldı ki bu biraz ürktüğü pozisyonlar oldu ama hakem şey olarak ben hakem hocası değilim ama hakemin performansına, duruşuna, görüşüne baktığım zaman bakın çok önemli on bir on devam etmesi gereken oyundan ve iki maç Nwakaeme'nin cezası alması gereken bir pozisyondan ben bu hakem için söylüyorum.
Evet, çok şey değişti.
Çok iyi yönetip kırmızı kart göstermeyen veya gösteren hakemlerle ilgili de farklı düşüncelerim de oluyor. Bunun niyeti kötü bir çocuk değil bu çocuk. Görüyorum yani onu ben. Trabzon'da da öyle kötü niyetli. O öyle gördü. Yukarıdaki de ısrar etmeyince böyle gitti diye düşünüyorum. Ancak tabii ki e, bugün maç bir bir bitmiş olsa bu hakem çok konuşulurdu.
O pozisyon gündeme gelir.
Kırmızı kart göstermesi göstermemesinden hemen hemen hiç tartışılmayacak kadar tartışılmazdı. Çok az tartışılır veyahut da.
Bir ara daha verelim bu noktada.